Ulan vallahi helal olsun. Adamsın adam be. Adam be.
Türk Türk'ü ne zaman yarı yolda bırakmış lan?
Vay ibne beni görmedi, seni mi gördü?
Hmm, nerede olduğunu bir anlasam. Aha.
Hacı.
Engelden vurdu bir de ya. Kapıyı açsana, kapıya gireyim, içeri gireyim. Kasktan vurmuş bir de ya. Her iki tepeden de var ya.
Neyse biz alana gidelim en iyisi.
Arkadan geldiler.
Hala alan dışı piciler ya.
Hep de beni görüyorlar ha.
Da çıktı. Ya of, Allah belanızı.
Çok kötü yerdeyiz ya. Adam işaretinde bir yerde bak, gördün mü?
Sisim de kalmadı. Sis de kalmadı.
Kaç buradan kaç.
Amına koyduk hepsini. E sen şimdi naneyi yemedin mi? Orada alan dışından pıt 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 sıkarsın değil mi? Yalnız üçüncü takımı da iyi temizledik ha.
Bir de şunları bir alsak.
Bu galiba tek kişi ya.
Ha, o zaman daha kolay.
Arkadan sıkan kim ya? Bizim adam.
Tam o şeyin arkasında samanın. Tamam git.
Amına kodum.
Şuradan bir yelek almam lazım.
Kaldı bir kişi. Hmm.
Hay içine be.
Aynen.